Hepinize selamlar. Sesim gelmiyor büyük ihtimalle. Uzun bir süre sonra Noodle Mukbang, Noodle, Noodle artık her neyse. Onunla karşınızdayım. Acıktım bayağı. Ne konuşacağım, ne anlatacağım diye sorarsanız hiçbir bilgim yok. Sizler nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Bugün cuma. Biraz canım sıkkın. Her zamanki mod. Şimdi TikTok'tan bahsetmek istiyorum biraz. İşte ben her gün TikTok'ta yayın açıyorum. Önce bir tane yiyeyim. Ağzım. Bir gün bunu bu kadar çok seveceğim hiç aklıma gelmezdi. Aşırı lezzetli. Nasıl yaptım diye sorarsanız noodle'ı kaynattım. Biraz beklettim. Sonra yoğurt ve sosunu karıştırdım. Mükemmel. Senin kendine yapsana.
Ben paramı almayı bekliyorum. Yayındakilere göstereceğim. Yolda buldum parayı.
50 cent. Şimdi arkadaşlar ben TikTok'ta her gün yayın yapıyorum ama son zamanlarda birkaç video gördüm. İşte birkaç söz, birkaç laf. Bir de bana çok kızıyorsunuz. Umursama Gizem, konuşma, açıklama yapma. Ama insan kendini açıklamak zorunda gibi hissediyor. Ve bu biraz strese sokuyor. Ben yayın yapıyorum ama yayın yaparken ben mutfakta iş yaparken yayın açıyorum. Ve hani telefonu buraya koyup bir yere gidebiliyorum, bir şey getirebiliyorum. Her şey mutfakta olmuyor sonuçta. Bununla bir tane kız video çekmiş. İzlenen tek videosu bana çektiği video. İşte Gizem'in yayını izliyorumdur. Duvar karşımdadır. Başka bir şey yoktur. İnsanlar bunun altına işte onunla ilgili bana kötü, beni kötülüyorlar, onu yükseltiyorlar. Ya ben birine karşı bu şekilde video çeksem, dalga geçsem herkes beni yerin dibine sokar. Nasıl yaparsın diye. Bir başkası yaptıkları zaman bana karşı kin dolular, nefret dolular. Bu kadar nefret edilmek gerçekten üzücü bir şey.
Ve diyorum ki bakın beni sevmek zorunda değilsiniz. Gerçekten hiç kimse sevmek zorunda değil. Diyorum ki sevmeyen lütfen, zorla izletmiyorum kendimi. İhlal yediğim için yedek hesabımdayım. Yedek hesabımda olduğum halde yayında 2000 kişi var. Kimse çıkmıyor <laughs> yayından. Kapat, seni izlemek zorunda değiliz diyorlar. Kimse de çıkmıyor yayından. Sevenlere mani oluyorlar. Aslında bir şey var mı? Ağzından ne var? Ben onlara sinirlenip yayını kapatıyorum. Onlara göre eleştiriye gelemiyorum. Evet, gelemiyorum arkadaşlar maalesef. İki konu daha var. Neydi lan? Ha, birisi buraya yapılan yorumlar. Şu konu. Ben videonun başına yazıyorum. Yemek yeme videosudur. İşte İzmir'de ne yenir? Yorumlarda şu. Yemek yediğin kısmı çok uzun gösteriyorsun. Sadece yemek yediğin kısmı gösteriyorsun. Ama bak ben bu kısmı kısa kestim, hızlandırdığım zaman ya da bilmem ne yaptığım zaman insanlar oraya yorum yazıyor. Gizem, biz seni yemek yerken izlemeyi seviyoruz. Daha uzun çeker misin? Ben de daha uzun çekiyorum. Ya ben de saatlerce oturup yemek yeme videolarını izliyorum. Yalan değil. Ben de seviyorum. Ve o kızın, yorumu yapan kızın kanalında bir tane doğru düzgün yorum yok. Sürekli beni aşağılama içinde. Ya ben anlamıyorum bak, başlığa yazıyorum ki yemek yeme videosudur. Ya da mukbang falan. Ama geliyor öyle yazıyor. Gel de sinir olma. Sonra diyorlar ki Gizem agresif. Gizem şöyle, Gizem böyle. Çok güzel. Tek ben değilim değil mi? Bu ASMR videoları var ya, çıtır çıtır bir şeyler yiyorlar. Bir kere denemek istiyorum ama benim telefonumun zaten ses sıkıntısı var. Nasıl olur bilmiyorum. İkinci konu da şuydu. Niye kaçırdım? Ha. Sen değiştin Gizem. Kuşkuzu çok değişti. Gizem çok değişti. Parayı buldu. Bunun da bilmem ne oldu falan filan. Şimdi evdeyim. Niye evdesin? Dışarıdayım. Bu da değişti kısmında. Ben yaklaşık olarak 2-3 yıldır yayın yapıyorum. Ve bu seneye kadar hiçbir yayında bana hakaret edenlere, kötü söz söyleyenlere ağzımı açmamışımdır. Bundan dolayı da insanlar bana gelip ne kadar sabırlısın, nasıl böyle sabredebiliyorsun, nasıl cevap vermiyorsun diye çok sormuşlardır. Artık bir yere kadar sabır. Ben de artık cevap vermeye, affedersiniz küfretmeye falan <laughs> başladım. Ben böyle yapınca bazıları oh iyi yaptın diyor. Bazıları da sen çok değiştin diyor. Ben değişmedim arkadaşlar. Artık işinize gelmiyorum.
Hani şey değil. Ben yine aynıyım ama sadece cevap veriyorum. Cevap verdiğim için de benden kötüsü olmuyor. Hayatta nefret ettiğim şeylerden birini yapıyorum. Kaşığı dişime vurdum. Kusura bakmayın. Bilmiyorum ya. Her şeye rağmen, tüm kötülüklere rağmen beni seven bir sürü insan var. Ben de onlar için devam ediyorum. Ha, YouTube'u yapamıyorsun Gizem. İşte sen yapma Gizem, bırak. Yo, çok da güzel oluyor. Bak izliyorlar. Bir de her videonun altına şu kısımdan çok rahatsızım. Instagram fotoğraflarım, YouTube videolarım. İşte bu kıza güzel demeyin, gerçekleri söyleyin. Niye? Kiloluyum diye güzel olamayacak mıyım? Bak, sağlık çok başka. Kilo ile güzelliği bağdaştırmak çok başka. Ben artık sürekli bunu söylemekten çok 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 yoruldum. Yani kendimi tekrarlıyormuş gibiyim. Arkadaşlar kilolu insanlar da güzel olabilir. Ben de güzel olabilirim. İşte 200 kilo bir insan da güzel olabilir. Güzellikle kiloyu bağdaştırmayın. Zayıf insanlar da güzel olabilir. Ne yapmayın bence, gerek yok. Hani sen o videonun altına gidip bunu yazdığın zaman rahatlıyor musun? Sağlıksa benim sağlığım, ben düşüneyim, ben yapayım. Ama beni güzel bulan insanlar gelip de çok samimiyetsizsin, işte gerçekleri söyleyin. Çok saçma. Ben zaten biliyorum kilolu olduğumu. Haksızsam bana haksız deyin ama düşünsenize sürekli her gün size bunlar yapılsa. Ya kimse sizi güzel bulamayacak mı? Sevgilim var bile diyemiyorsun. Senin nasıl sevgilin olabilir? Ha, kimse inanmıyor. Herkes diyor ki hayal kuruyor. İşte senaryoya hoş geldiniz. Bununla ilgili ayrı bir video çekmek istiyorum. Normalde bugün hamburger yapacaktım. Ekmeğini kendim yapıyorum. Ramazan'dan hatırlayanlar vardır. Eğer siz de isterseniz ben hem hamburger ekmeğini tarifini hem de hamburgeri yaparken video çekmek istiyorum. Sizce? Bu arada burada iki paket vardı. İki paketi tek ben yemiyorumdur. Sürekli kendimi açıklamak zorunda hissediyorum. Çünkü linç ekibi var. Dün mesela gece 11'di. Kendime engel olamadım. Acıktım. Gerçekten çok acıktım. Ekmek olsaydı ekmek arası yerdim ama ekmek yoktu. Ben de ne yaptım biliyor musunuz? Bulgur pilavı vardı. Bayağı da tuzsuzdu. Aldım bir tane domatesin yarısını, bir tane de salatalık.
<laughs> Doğradım. Nar ekşisi, sumak. Biraz yağ falan attım. Onu bir tatlandırdım bulgur pilavıyla. Ve sivri biber yemeyi çok seviyorum. Keşke getirip yeseydim. Sivri biber 3 tane. İnce ve küçük onlar. Onları yedim. Ya kimine göre şimdi bu çok sağlıksız ama acıkıyorum yani. Gerçekten çok acıkıyorum. Ve ertesi gün daha çok yemiş oluyorum. Bilmiyorum neden ama saat 11'de ekmek arası yemektense bulgur pilavıyla salata yemek bana daha mantıklı geldi. Yani engel olamıyorsun. Gerçekten elin ayağın titriyor.
Bazen ben de öyle çok acıkıyorum ama üşenip kalkıp yemek yapmıyorum.
<laughs> İşte ben üşenmiyorum. Yayın ağzım battı. Peçete götürür müsün?
Ya sildin işte. <laughs>
Hep elimde kaldı. Öyle arkadaşlar. Videonun da sonuna geliyoruz galiba. Ben gerçekten sizleri çok seviyorum. Kötü yorumlar bir yana. Biri de şey diyor. Kötü şey neydi o ya? Bunu en başından böyle soruyorum ben. Reklamın iyisi kötüsü olmaz Gizem boşver işte. Kötüler bile gelip izliyor sen para kazanıyorsun diye. Böyle olsun istemiyor insan ama mecbur yapacak bir şey yok.
Gizem abla, ben şunu hep merak ediyorum. Hani şey videoya reklam giriyor ya.
Hı hı.
Onu siz mi seçiyorsunuz?
Hayır. Biz sadece mesela 15 dakikalık bir videoda 3 tane reklam koyabiliyorsun galiba. Bilgisayardan yaparsan bunu reklamların nerede başlayacağını seçebiliyorsun.
Aa.
Siz benim videomu izlerken kaç video çıkıyor karşınıza? Kaç reklam çıkıyor? Beni sevenlerden ricam reklamları izlerseniz ben para kazanırım daha fazla. Atlarsanız çok fazla kazanamam ama izlemeniz bile yeterli. Allah tövbe estağfurullah. Allah razı olsun hepinizden. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.